Çok iyisin.
Senin e-sporla bir alakan var mı?
Düşüyorum tekrar, kafa buluyorum gözlerinle esrar gibi. Sarıyorum tekrar, kafan ayda çok seviyorum bu halini. Baby bu ne endam, seni özlüyorum yanımdayken bile. Artık inansan tüm hepsine katlandım sen var diye. Sorma boş ver nasıl olduğumu, ne bu merak. Dertlerim ve sen sanki bu merak. Şov sırası bende şimdi bana bak. Gereksiz dostlar biriktirdim paraya para. Elim ver daha iyiyim ben. Yaralar aldık kalbimizden, başaramazdık sen de gitsen. Nelere dayandım keşke bilsen. Oh. Suç ortağım ol, mutlu bir son hak
Oo, ses.
Ne ya, bırak oynasın.
ediyoruz bebeğim, yok başka bir yol.
Gördün mü? Bak gördün mü?
Silip attım tüm hepsini bu kalbimden. Bir sen varsın, sen anlarsın benim halimden. Seni gördükçe düşüyorum tekrar, kafa buluyorum gözlerinle esrar gibi. Sarıyorum tekrar, kafan ayda çok seviyorum bu halini. Baby bu ne endam, seni özlüyorum yanımdayken bile. Artık inansan tüm hepsine katlandım sen var diye.